Hepinize günaydın arkadaşlar. Biz Manavgat Beşkonak'ta Milli Park'tayız. Burası ücretsiz bir kamp alanı. Hemen böyle manzaramız. Üç gündür buradayız. Bugün Antalya'ya geri döneceğiz. Üzücü bir olay yaşamıştık. O yüzden video falan çekmek hiç aklımıza gelmedi. Hemen şuranın az ilerisinde burası uçurum. Arkadaşımızın birisi düştü. Ee, bir gün öyle onunla uğraştık. Hayati bir tehlikesi yok ama kırıkları vardı. Öyle olunca çok moralimiz bozuldu. Hiç video falan çekmek aklımıza gelmedi. Bugün gitmeden çekelim dedik. Can'la Lütfiye burada. Hippie Bus Cafe. Zaten onların T X'ini biliyorsunuz. Filiz abla burada. Mehmet abi geldi. Mehmet abi de burada. Bir kılıç. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Ondan sonra güzel bir video ile karşınızdayız. Burası böyle çok kalabalık bir yer. Bizim kaldığımız yer diğerlerinden ayrı. Kendimize kapattık orayı. Ee, hemen aşağıda su akıyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Ücretsiz olduğu için ve akşam sekize kadar da mangal serbestliği olduğu için burada insanlar akın akın geliyor. Çok güzel, çok keyifli bir yer ama böyle kalabalık.
Dün hep laf soktum. Yok gene ben yaparım.
E, kocan sana kahvaltı hazırlaman için eşyaları taşıdı.
Teşekkür ederim gerçekten.
<laughs> Mehmet abim nasılsın ya?
Canım <laughs> iyidir. Sizi gördük daha iyi olduk.
Bir kılıç Mehmet abi. Gel yurt dışında gezdi geldi valla.
Aynen dolaştık geldik. Sıcağı, to sıcağı tozun içine gittik geldik.
Nerelere gittin abi? Nerelerde?
Dubai, Irak, Erbil. <laughs>
<laughs> Güzel yerler ama değil mi?
Güzel. Sıcak, daha sıcak Dubai.
Buradan.
Yanıyor tabii.
Oo.
elli derece.
Dubai sıcaktır ya. Can ve Lütfiye de buradaydı. Bakalım onlar neler hazırlıyor. Şirin T ikileriyle. Günaydın.
Günaydın kanka.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sucuk kanka.
Oy, ne sucuğu kanka bu?
Kanka bunu Mehmet abi getirmiş Ankara'dan. Deneyeceğiz bakalım.
Ankara sucuğu.
Ankara sucuğu.
<laughs> İyi. Latte nerede?
Kanka
Aa, buradaymış. Latte ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor? Keyifli misin? Evet, kaslı arkadaşlar fotoğraf çekiliyor. Ben göbeğimden dolayı çekilemiyorum öyle. Akşam şuraya çadır kuruyorlar. Şurası çok keyifli. Şu ileriden bir rampa var aşağıya. Oradan iniyorlar. Şu abinin olduğu yerin oraya çadır kuruyorlar. Öğlen ama bir sıcak geliyor oraya. Ondan sonra kaçıyorlar. Su çok soğuk. Rafting fiyatları <clears throat> ortalama yüz elli liradan üç yüz liraya kadar gidiyormuş. üç yüz dört yüz liraya kadar. Sağlam bir pazarlıkla üç yüz elliye bağlayabiliyormuşsunuz. Bilginiz olsun.
Tuzu mu çok olmuş? Kim sen mi attın? Tuz ben atmıştım zaten.
Mehmet abi eline sağlık. Harika.
Afiyet olsun canlarım.
Burada böyle fotoğraf çekiliyorlar. Tam bizim karavanların önünde. Manzara da bu. Ne kadarmış biliyor musunuz? on dolar. Buradan fotoğrafının baskılı haliyle veriyorlar. on dolar. Türklere yüz T L. yüz T L de bize yine çok. <laughs> Biz yine vermeyiz. Ama turistler alıyorlar.
Ha. Hop. yüz dolar. Şey yüz şey on dolar. <laughs>
Şuraya, şuraya atla, atla, atla. Atla çabuk atla.
Oo, daha o kadar ıslandı, girer bundan sonra.
Ne oldu? Ne oldu? Azma bu bravo.
Gel latte.
Annem protezlerim acıyor. Filiz abla sana eli ayağı düzgün. Bir oldu. Vallahi yanına yakışanlardan.
Latte bir suya gir de görelim ya.
Mehmet abi. Öyle görüyor musun? Arkadaşlar suya girerken latte gibi cesur olun, tamam mı? Ya bu su soğuk falan değil. Eksi beş falan.
Allah. <laughs>